Sual: Ölü kabre konulduğunda ne ile karşılaşır? Cevap: Bir hadis-i şerifte bu hal şöyle anlatılmaktadır. Ölü kabre konulunca ardından gelenlerin ayak seslerini duyar. Mezardan başka onunla konuşan olmaz. Mezar der ki, benim nasıl olduğumdan ve bendeki korku ve sıkıntılardan sana söylenilenler azdır. Benim için ne hazırladın? Yazıklar olsun sana ey insanoğlu! Ben varken neye gururlandın? Benim sıkıntılı, karanlık, yalnız ve böceklerle kurtlarla dolu bir yer olduğunu bilmiyor muydun? Üzerimden geçerken bir ayağın geride, bir ayağın ileride şaşkınca durduğun zaman neye aldanmıştın? Eğer o kimse salihlerden ise bir ses der ki, ey mezar, neler söylüyorsun? O doğruluk üzereydi. Emri maruf, nehy münker yapardı. Ona elbette yeşil bahçeler hazırladım. Sonra o kimsenin bedeni nura çevrilir, ruhu göğe çıkarılır.